Sevgili öğrencilerimiz, kıymetli velilerimiz, hepinizi ve saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. İsmim İbrahim Karasoy. Şarkışla İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nde çalışıyorum. Öğretmenim. Salgın sebebiyle evde biraz fazlaca kaldığımız bu günlerde sizler için güzel vakit geçirebileceğinizi düşündüğümüz bir yarışma oyunu hazırladık. Hafta boyunca canlı derslerinizde işlediğiniz konularla ilgili basit, kolay, hızlı bir şekilde cevap verebileceğiniz sorular ekranınıza gelecek. Sizler de ellerinizde bulunan bir telefon ya da tabletle doğru cevabın olduğu seçeneği işaretleyeceksiniz. Doğru cevabı hızlı bir şekilde verebilmeniz gerekiyor. Tıpkı televizyonlarda izlediğimiz yarışmalar gibi. Yarışmamızı haftada bir gün öğrencilerimizin katılımıyla, bir günde velilerimizin katılımıyla yapacağız. Yarışma sonunda haftanın ilk üçü ile ayın ilk üçüne hatıra amaçlı ödüllerimiz olacak. Şimdi sizlere oyunumuzu nasıl oynayacağımızı örnek olarak göstermek istiyorum. Oyuna katılabilmek için iki tane ekrana ihtiyacımız var. Birincisi şu an beni izlediğiniz, soruları görebileceğiniz ekran. Bu YouTube kanalımız olacak. Şarkışla İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüze ait YouTube kanalı. İkincisi cevapları hızlı bir şekilde işaretleyeceğiniz ekran. Yarışma saati gelince YouTube kanalına Şarkışla İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü yazarak canlı yayın başlayacak. Canlı yayın başladıktan sonra elinizdeki telefon ya da tablete kahoot nokta it yazacağız. Tekrar ediyorum. Elimizdeki tablet ya da telefona kahoot nokta it. Birazdan göstereceğim bunun yerini size. Gelen ekrana ilk önce ekranda gördüğümüz, YouTube kanalı üzerinde gördüğümüz kodu gireceğiz. Enter diyeceğiz. Daha sonra tekrar yeni bir ekran gelecek. Burada ismimizi girmemizi isteyecek. Biz de isimlerimizi ve okul numaramızı girerek yarışmaya başlayacağız. Yarışmada sorular YouTube kanalımız üzerinden gelecek. Cevaplar telefon ya da tabletle verilecek. E, tıpkı sizlerin sınavlarda uyguladığınız gibi dört seçenekli veya doğru yanlış seçenekli sorular göreceksiniz. Burada tek fark A, B, C, D şıkkı yerine e, renklerden oluşan sarı, kırmızı, yeşil, mavi renklerden oluşan seçenekler gelecek. Siz de elinizdeki tablet ya da telefondan hangi şıktaysa doğru cevap o seçeneğe ait renge tıklayarak doğru cevabı vermiş olacaksınız. Bunda doğru cevabı vermek tek başına yetmiyor. Aynı zamanda kazanabilmek için en hızlı şekilde doğru cevabı vermiş olmanız gerekiyor.
Her hafta sizlere sosyal medya hesaplarımızda yarışma saati duyurulacak. Bu yüzden bizleri Facebook, Instagram veya Twitter hesabından takip etmeyi unutmayın. Ayrıca bu videonun sonunda Şarkışla İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüze ait bu kanala da abone olmayı unutmayın. Sizler bu videoyu izledikten sonra yarışma konusunda fikir sahibi olacaksınız. Fakat asıl yarışma canlı yayında ilk yarışmaya katıldıktan sonra bunun çok aslında kolay olduğunu ve çok keyif aldığınızı göreceksiniz. Hepinizi canlı yayında yapılacak yarışmalara katılmaya davet ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Şimdi sizlere örnek olarak bir tane yarışma oyunu oynayarak bunun nasıl olduğunu göstermek istiyorum. Evet, ekrana kod geldi. Şimdi ben elimdeki telefonla şu üzerinde gördüğünüz, üst tarafta gördüğünüz kahoot nokta it arama motoruna bunu yazarsanız e, mutlaka gelecektir. Kahoot nokta it sitesine giriyorum. Bunun Android ve iOS'ta basit bir mobil uygulaması da var. İsterseniz telefonlarda bunu indirebilirsiniz. Evet, şimdi kodu gireceğim. Game Pin yazan yere beş yüz seksen dokuz kırk beş otuz bir. Bu kod her yarışmada değişecek. O yüzden bu videoyu izledikten sonra buraya girmeye uğraşmayın. Çünkü yeni kod yeni yarışmaya başlayınca gelecek. Evet, şimdi nickname yazan bir yer geldi. Buraya da ismimi giriyorum. Evet, şu an ekranda İbrahim diye göründü. Girişim sağlandı. Sizler olduğunda ben bugün tek yarışarak göstereceğim ama sizlerin katılımı olduğunda çok kalabalık gruplarla yarışacaksınız. O zaman ekranda kendi isminizi de sürekli göreceksiniz. Yarışmayı başlatıyorum. Evet, sorular ekranda, cevaplar elimde olacak. Buna dikkat edelim lütfen. Elimdeki şeyde soruları görmeyeceğim. O yüzden ekrana bakarak cevap vermem gerekiyor. Resimdeki bakanımız kimdir? Milli Eğitim Bakanımız Sayın Ziya Selçuk. Hemen işaretledim. Zaten işaretlediğim anda ekranda göründü. Evet, yedi yüz otuz yedi puan almışım. Ne kadar hızlı cevap verirseniz o kadar yüksek puan alacaksınız.
Evet, yeni soru geldi. Hemen doğru cevabı işaretledim. Bunun puanını gördüm. Devam ediyorum hızlı hızlı. Evet, basit bir matematik sorusu. Hemen doğru cevabı hesapladım. Evet, burada karşıda artık görüyorsunuz renkleri e, sevgili çocuklar. Kaç kişinin doğru yanlış doğru yaptığını, kaç kişinin yanlış yaptığını, hangi şıklara e, cevap verildiğini ekranda görmüş olacaksınız zaten. Çok kolay olduğunu göreceksiniz soruların. O yüzden endişelenecek bir şey yok. Evet. Bu soruya da cevap verdim. Devam ediyorum. Evet, soruyu okudum. Hemen cevabımı verdim. Bu bir deneme oyunu. Sadece size göstermek için hazırladım. Bu bir doğru yanlış sorusu geldi ekranıma. Mavi doğru, kırmızı yanlış seçeneğinde ben doğru dedim. Evet. Şimdi kimlerin kazanacağı yarışmanın sonunda gösterecek. İlk üç öğrenciyi gösterecek bizlere. Tabii ben tek başıma yarıştığım için üç ve ikinci olan görünmeyecek. Evet. Yarışmamız böyle. Evet, bu videonun sonunda kanalımıza abone olmayı, bizi Twitter, Instagram ve Facebook hesaplarımızdan takip etmeyi de unutmayın. Hepinizi gerçek yarışmada canlı yayına bekleyeceğim. Ee, sizler bu hesaplardan ve okulunuzdan, öğretmenlerinizden gelen bildirimlerden yarışma saatini ve gününü mutlaka takip edin. Ee, ne kadar katılım e, yüksek olursa o kadar çok eğleneceksiniz. Sanki e, uzaktaki arkadaşlarınızla bir arada yarışıyormuş gibi kendinizi hissedeceksiniz. Hepinizi gerçek yarışmaya bekliyorum. Kolay gelsin.